huzura doğru. Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Ünlü hocamız var yanımızda yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam e, birçok kimse işte ben kendi aklım bana yeter ben aklımla her şeyi bulurum doğruyu bulurum aklıma güvenirim e, diyor. Şimdi e, akılla ilgili de kitaplarda bir sürü bilgiler verilmiş yani e, aklın çeşitlerinden filan da bahsediliyor tabii ki. Siz bize birkaç çeşidinden belki bahsedeceksiniz şimdi. Dolayısıyla sorumu şöyle ben düzelteyim. E, her tür, her akla güvenilir mi? Her akla güvenilir mi? Şimdi e, İmam-ı Rabbani Hazretleri İslam alimlerinin büyüklerinden sadece İmam-ı Rabbani Hazretleri de değil İmam-ı Gazali Hazretleri İslam alimlerinin hemen hepsi bunları. E, çünkü e, kitaplarda anlatılırken deniyor ki e, akıl selim akıl ve sakim akıl olmak üzere iki kısma ayrılır. Burada. Aklı selim, aklı sakim. Evet, aklı selim, aklı se e, sakim diye iki ayrılır. Bunların her ikisi de akıldır. Sakim olan da, ondan sonra selim olan da ikisi de aynı şekilde akıldır. E, selim akıl hiç yanılmaz, pişman olacak hiçbir harekette bulunmaz ve düşündüğü şeylerde asla hata etmez. Böyle akıl ancak peygamberlerde bulunur. Sonra bunların aklına yakın, yani peygamberin bu aklına yakın, Eshab-ı Kiram'ın, Tabi'inin, Tebe-i Tabi'nin, Müştehit Alimlerin akıllarıdır. Peki bizimkiler sakim akıllı. Tamam Sakim akıllar ise bunların tam tersi olan akıllardır. Düşündükleri şeylerde ve yaptıkları işlerde yanılırlar. Hepsi üzüntüye, pişmanlığa, zarara, sıkıntıya sevk olur. Niye yaptım ben bu işi? Niye hesap edemedim buraya düşeceğim mi? Değil mi? Hep pişmanlık yaşıyor. Hep pişmanlık eder falan. Ee, aklı selim, e, mesela kitaplarda hep geçer bu. Aklı selim ile düşünmeli. Ama yaratırken Cenab-ı Hak öyle selim akıl vermediyse, geç kitaplarda, e, mesela bazı kitaplarda yazıyor, akıl artar diye. Akıl artar diye. E, ...yaratılıyor, e, şey e, yazılıyor, anlatılıyor. kitaplarda anlatılıyor. O şekilde bildirilmiş. E, ama e, yani ortada e, açık net şekilde bildirilen bir şey var. İslam alimleri buyuruyorlar ki... allah Teala insanda üç şey yarattı. Neymiş bunlar? Akıl, kalp ve nefis. Akıl, kalp ve nefis. Bunların hiçbiri görülmez. Şimdi bazı böyle... ...kendilerinde böyle... ...gazeteci çok her şeyi bilen, yazar, çizer takımı vardır falan... Aa hocaya bak kalbi inkar etti falan bunlar işte böyledir falan der. Falan. Kalp gönül demektir. O et parçasına yürek denir. Bir ikisini karıştırma bana. E, bu insanlar böyle lap diye ortaya bir şey eziyorlar. Şey yapıyorlar. Kendi cahillikleri açığa çıkıyor. Ahmaklar açığa çıkarıyor. Önce bir düşün araştır ondan sonra yaz ne yazacaksan. <laughs> Dolayısıyla akıl, kalp ve nefis bunların hiçbiri görünmez. Varlıklarını eserleriyle, yaptıkları işlerle ve dinimizin bildirmesiyle anlarız. Akıl ve nefis dimağımızda. Yani beynimizde. Kalp göğsümüzün sol tarafındaki yüreğimizdedir. Bunlar madde değildir ve yer kaplamazlar. Aklını haklı edemezsin. Zekayı da haklı ee, Şimdi e, bazılar mesela işte kafirlerde efendim çok akıllı. Kafir çok akıllı değil. Çok zeki olabilir. Ama akıllı değil. Akıllı olan Allah-u Teala'yı tanır. Yaratanını tanır. Doğru yolu bulur. Mümkün değil öbür türlü. Akıllı değil. İslamiyeti bilen ve uymak isteyen akla aklı selim denir. Aklı az olan hep şaşıran kimseye ahmak. Aklı hiç olmayan da mecnun denir. Selim olan akıl İslamiyetin bildirdiği iyi şeyleri kalbe bildirir. Kalp bunları yapmayı irade ederek beyinden çıkan hareket sinirler vasıtasıyla organlara yaptırır. Nefis, dünya zevklerine, lezzetlerine düşkün, düşkündür. Bunların iyi, kötü, faydalı, zararlı olduklarını falan düşünmez. Öyle bir şey yok onun makalesi. Çal onu, yap onu, döv onu, gasp et onu. Yani onun düşüncesi o. İslamiyet'in yasak ettiği şeyleri yapmak nefsi kuvvetlendirir. Nefis kötü zararlı şeyleri iyi gösterip kalbi aldatır. Kalp bunları yaparak zevklerine kavuşmak için çalışır. Kalbin nefsi aldanarak kötü huylu olmaması için kalbi kuvvetlendirmek ve nefsi zayıflatmak lazım. Bunun için de allah Teala'nın dinini öğrenmeli, emirleri yapmalı, yasaklardan da sakınmalıdır buyuruluyor. Şimdi akıl sahipleri teorik yolları ve kaideleri ortaya koyarlar. Peki zeki kimseler ise, hani biraz önce dedik ki kafirler zeki olabilir. Zeki kimseler ise bunların pratiğe tatbikini sağlar. Bunun için aklı ve zekayı birbirine karıştırmamalı. Buyuruyor İslam alimleri. Bunlar birbirine karıştırmamak lazım. Birbirinden birbirine bunlar farklı. Şimdi Allah te, Teala merhameti sonsuz olduğundan insanlarda doğruyu eğriden ve faydalı izarandan arayabilecek bir kuvvet ihsan etmiş. Akıl. Bu da akıl. Fakat mesela mesele biraz önce naklettik. Akıl iki kısma ayrılır. Aklı selim, aklı sakim diye. Aklı selim peygamberlerde bulunur. Fakat buna rağmen peygamberlerde de aklı selim olmasına rağmen ben bilmiyorum Rabbim bildirirse bilirim. Diyor. Değil mi? Evet. Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ben bilmiyorum. Rabbim bildirirse bildiririm size. Hatta bazen ayet kelimeleri kerimeleri oradaki murad anlamayıp Cebrail Aleyhisselam'a sorduğu olmuştur. Burada Allah Teala ne, neyi murad ediyor? Cebrail Aleyhisselam vahiy meleği yoldan ben de bilmiyorum arz edeyim Allah Teala ne bildirirse sana bildiririm diye. Ne bildirirse sana bildiririm. Yani e, diyeceksiniz belki dinleyici izleyici ve dinleyicilerimizin hatırına gelebilir. Ne demek istiyorsunuz falan. Şimdi ehl talimler sünnet ki evet akıl birini miyardır. Bir ölçü aletidir. Doğruyu eğriden ayırandır. Ama mahluktur. Ne demek o? Yaratılmıştır ya. Eksiktir yani. Eksiktir. Noksandır yani benim aklım falan. Abi arkadaş senin aklın bu kadar şey, öbürsün de bu kadar falan. <laughs> akıl akıldan üstündür üstündür akıl demişler. Akıldan üstündür. Hatta Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Her bilenin üstünde bir bilen vardı. Yani her bilenin üstünde bilen vardı. Ve hepsinin üstünde Allah Teala. Allah Teala ilim sıfatı sonsuzdur buyuruyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, aklı selim insana doğru yolu gösterir, gösterir. Ama bu aklı selim de rehbere ihtiyaç duyar. Ona da bir yol gösterici lazım. Yol gösterici lazım. Yani allah Teala peygamberlerine bu aklı selim vermiş. Onlarda fetale sıfatı vardır. Herkesten akıllıdırlar. Aklı selim sahibidirler. Tamam yanılmazlar, hata etmezler ama allah Teala'nın bildirmesiyle mesela e, Eshab-ı Keram Efendilerimiz bazen peygamber efendimiz bir şey söylerler falan. gözün içine bakarlarmış. İstişare mi ediyor? Bizimle yoksa bir şey mi bildirecek? İstişare ettiğini anlayınca kendi gönüllerinde ne varsa söylüyorlar. Bazen de vahiy gelmediği zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi iştahat ederdi. Yani o işin öyle olması için. Eğer peygamberler iştahatlarında isabet ettiremedilerse vahiy gelen hemen o. Ama diğer ümmetinden o müştehitlerin değil. Onun için e, isabet etse de etmese de sevap alıyormuş müştehidi ki. Ederse yani on sevap etmese bir sevap yine alır buyuruluyor. Yani yine alır buyuruluyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, akla e, her zaman aynı şekilde güvenmek ...ve onun dediği aynı şekilde doğrudur demek o mümkün değil. O mümkün değil. Hatta bu konuda İmam-ı Gazali Hazretleri en mümkün kitabı var. O kitapta anlatırken buyuruyor ki... ...Batıniye Fırkasını araştırdım. Felsefecileri araştırdım. E, tasavvuf Büyükleri'ne aynı şekilde e, daldım, Hepsini araştırdım. Hepsini araştırdım. Evet diyor felsefeciler aklı bazalıyor. alıyor. Hatta e, 72 Bidat Fırkasından Mutezile de aklı bazalıyor. Akıl diyor bir yere, bir yere kadar gelir. Öbür tarafa çıkamaz... Gidemez. Anlayamaz. Ne gerekir o zaman? O zaman nüvvet kuvveti lazım. Aklın üstünde olan şey. Evet, aklın üstünde olan. Yani ona rehberlik edecek, yol gösterecek <laughs> nüvvet kuvveti. Yani Allah-u Teala aynı şekilde bildirmezse akıl nereye kadar gider ki? E düşünüyorsun şimdi aklın. Bakıyorsun bakıyorsun uzay gemisi gene. Ha bu gezegen böyle olabilir. Şöyle de olabilir. Yok bana göre öyle değildir ya. Bu öyle değildir Şöyle de olabilir. Böyle de olabilir İyi duruyorsun falan tamam. İyi ki daha önce o felsefecilerden e, e, öyle saplantılara şey yapmışlar ki bana göre diyor katırın dişi 5 tane. Bana göre üç tane. Öbürisine göre fakat, hatta skolastik düşünce diyorlar. Avrupalılar için geçerli, Müslümanlar için değil bu. Eee adamlar e, e, şey yapıyor, münazara ediyorlar altta da ahır varmış ahırda da katır varmış onlara hizmet edin demiş ki, ya demiş bu kadar demiş aynı şekilde tartıştırırsa aşağıda demiş katır var demiş açın ağzını sayın dişini Vay demişler sen ilme karşı geliyorsun. <laughs> İlim Bilim karşıtı. <laughs> <laughs> sen ilme karşı, karşı, geliyorsun. Dolayısıyla, dolayısıyla e, insanın doğruyu bulabilmesi için aklı selim sahibi olması lazım. Buna kavuşabilmek için de aklı selim sahipleriyle yani ölümü unutmayan, yüzünü ahirete çevirenlerle beraber olmalı. Onların kitaplarını, hayatlarını okumalıdır. Din büyükleri kurtulmak için kurtulmuş olanlarla beraber olmak lazımdır buyurmuşlar. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ailen sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Vücudu Allah korkusuyla ürperen kimsenin günahları, ağaçtan yaprakların dökülmesi gibi dökülür. Allahü Teala Musa aleyhisselama buyurdu ki, Benden korkup ağlayarak yapılan ibadet, diğer ibadetlerden üstündür. Cenab-ı Hak yeminle buyuruyor ki dünyada benden korkarak ağlayanı cennette ebedi güldürürüm. İtminanın kalbin mutmain ne olmasının alameti nazil olunmuş ahkama tam uymaktır. İtminandan evvel nefs ahkâm-ı İslamiyyenin suretine uymaktadır. Bir gün itikaf eden kimseyle cehennem arasında üç hendek olur ki, her biri hafikayından, mağrib ile meşrik arası mesafeden daha çoktur. İtibarat-ı ilahi, mesela itibarat-ı mescudiyet ve gayri gibidir. İtizar edenin, özür dileyenin özrünü kabul etmelidir. Allahü Teala'yı en iyi tanıyanlar, en çok hayrete düşenlerdir. Şeyhimin illeri o yolları açılmış gülleri dermeyey sevin elini öpmeye kim gelir yahu bu şeyhimin dilinde asası elin kıtırı yolları Açılmış gülleri dermeye kim gelir ya Açılmış olsun haldaşı zehrinle yemeye kim gelir yahu Zehir ile yemeye kim gelir yahu Şeyhimin illeri uzaktır yolları açılmış gülleri dermeye kim gelir ya bu açılmış gülleri dermeye kim gelir ya bu imanın altı şartından birincisi Allahü Teala'nın var olduğuna inanmaktır. Fen bilgisi olan akıllı bir kimse bunu düşünerek kolayca anlayabilir. İmanın diğer şartları ve bütün ibadetler bundan sonra öğrenilir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde kâfirleri neden akıllarını kullanmadıkları için ve neden yerleri, gökleri ve kendilerini inceleyerek düşünmedikleri ve böylece imana kavuşmadıkları için azarlamakta ve aşağılamaktadır. Marifetname'de diyor ki: Büyük İslam alimi Seyyid Şerif Cürcani aklı olan, iyi düşünen bir kimse için astronomi ilmi Allahü Teala'nın varlığını anlamaya çok yardım eder diyor. İmam Gazali rahmetullahi teala aleyh buyuruyor ki: astronomi ve anatomi bilmeyen Allahü Teala'nın varlığını ve kudretini anlayamaz. Bishr-i Bişrihafi Hazretleri 8. ve 9. yüzyıllarda Bağdat'ta yaşamış büyük bir evliyadandır. Çocukluğu ve gençliği zengin ve itibarlı bir aileden olması dolayısıyla refah ve bolluk içinde geçer Bişrin. Zenginliği ve bilinen bir aileden geliyor olması çevresinde insanların toplanmasına sebep olur. Maalesef bu varlık ve serveti dolayısıyla kendisine yakın duran kötü arkadaşların ona büyük zararı olur. Bu varlık ve kötü arkadaş çevresi Bişrin günahtan oyun ve eğlenceden ibaret yılları yaşamasına sebep olur. Bunlar kayıp yıllardır. Fakat o yaratılıştan içinde öylesine kıymetli bir cevher taşır ki, az kimselere nasip olmuştur böylesi. Nihayet o cevher, içki ve günah dolu bir arkadaş meclisinin, sarhoş biten gecesinin bir saatinde, bir sokakta, yalnız yürürken ortaya çıkar evet bir yerde gördüğü bir yazıya dikkat kesilir kağıtta besmele yazılı olduğunu görünce büyük bir edeple eğilir ve yerden alır öpüp başına koyduğu besmele yazılı kağıdı önce temizler bir güzel sonra gönlünün en müstesna yerinden gelen muhabbetle bastırır göğsüne. Yetmez. Eve gittikten sonra temizlediği besmele yazılı kağıdı kokular sürerek evin en muteber köşesine asar. Bişrin bir yorgunlukla daldığı uykunun sessiz gecesinde aynı şehirdeki bir evliya muazzam işaretler ve müjdeler veren bir rüya görür. Bir ses o evliyaya git bişre şöyle söyle. İsmimi temizlediğin gibi seni temizlerim. İsmimi büyük tuttuğun gibi seni büyültürüm. İsmimi güzel kokulu yaptığın gibi seni güzel ederim. İzzetime yemin ederim ki senin ismini dünyada ve ahirette temiz ve güzel eylerim. Büyük bir hayranlıkla uykudan uyanan evliya, rüyanın muhatabını bulmak için çıkar yola. Büyük bir hayranlıkla uykudan uyanan evliya, rüyanın muhatabını bulmak için çıkar yola. Evet, büyük müjdeyi sahibine vermek gerektir. Fakat böylesine büyük bir müjdenin sahibini hiç ummadığı bir yerde, meyhanede görür Evliya Azat. Ona, sana Allahü Teala'dan haber vereceğim der Evliya Azat. Bişrin cevabı, günahkar olsa da imanının büyüklüğünü, yaptığı günahın pişmanlığı içinde olmanın pek güzel bir numunesidir. Ağlar bir nece bir. Ve şöyle der. Ne oldu? Yoksa Rabbim bana azap mı yapacak? Evliya Zat, Bişre Rüya'da kendisine söylenen şeylere aynen aktarınca, yüksek yaratılışlı Biş şöyle der arkadaşlarına. Cümlesi kısa ve nettir. Fakat bir şey vardır ki ses tonu şu ana kadar rastlamadıkları ölçüde kararlıdır. Biş dostlarına bir daha beni buralarda göremeyeceksiniz der ve göremeyeceklerdir de. Ve öylesine bir tövbe eder ki, yanın ayakken yaptığı bu tövbeden dolayı bir daha ayakkabı giymez hayasından. Ve yalın ayaklı manasına gelen hafi ifadesi getirilerek anılır adı. Bir aşk ateşi düşer ki kalbine bişrin, diyar diyar gezdirir onu bu muhabbet. Allah dostlarının birinin tedrisinden kalkar, oturur bir diğerine önce dayısı Ali bin Harşam'ın talebesi olur. Sonra ilim için nice ilim merkezlerini dolaşır. Mekke, Kufe, Basra, Şam başta olmak üzere birçok yerlerde birçok Allah dostundan nice ilimler alır. Halleriyle hallenir büyük Allah dostlarının. Büyük müştehit İmam-ı Ahmet bin Hanbel, Abdullah bin Mübarek, İsa bin Yunus, Zeyd bin Zerka, sadece bazılarıdır feyiz aldıklarından. Din bilimlerinde bir derya olan Bişrafi Hazretleri, pozitif ilimlerde de muazzam bir alimdir. Şöhreti ve büyüklüğü yayılır coğrafyalara. Dünyanın dört bir yanında insanlar sohbetine koşar. Nice gönüller devşirilir, nice evliyalar yetişir sohbetinden Bişrafi'nin. Ömrü, ilim öğrenip İlim öğretmekle geçen, her haliyle Resulullah'ın sünnetinden ayrılmayan, nice binlerin yüksek derecelere kavuşmasına sebep olan bu büyük evliya 841 yılında vefat eder. Aşkıyla yandığı Rabbine kavuşur. Bişrehafi Hazretleri buyurdular ki, Nefsim için en güvendiğim amelim, Peygamber Efendimizin ashabına sevgi, ve hürmetimdir. Akıllı kimse hayrı ve şerri bilen kimse değildir. Akıllı kimse hayrı gördüğünde ona tabi olan, şerri gördüğünde ondan kaçan kimsedir. Dünya ve ahirette elem ve kederlerden kurtulmak isteyenler kötü ahlak sahipleriyle görüşmemelidir. Kibr, kendisini başkasından üstün görmektir. Kendini ondan üstün görmekle kalbi rahat eder. Uçb da kendini ondan üstün bilmektir. Burada başkasını düşünmez. Kendini ve ibadetlerini beğenir. Kibr kötü huydur, haramdır. Halıkını, Rabbini unutmanın alametidir. Çok din adamı bu kötü hastalığa yakalanmıştır. Hadis-i şerifte, kalbinde zerre kadar kibr bulunan kimse cennete girmez buyuruldu. Hadis-i şeriflerde Allahü Teala buyuruyor ki kibriya üstünlük ve azamet bana mahsustur. Bu ikisinde bana ortak olanı cehenneme atarım. Hiç acımam. Ve kalbinde zerre kadar kibr olan cennete girmeyecektir buyurdu. Çirkin, iğrenç olmamak için, Çirkinlikle meşhur olmamak için yapılan temizliğe, güzelliğe, cemal sahibi olmak denir. İhtiyaç eşyasını hoş ve sevimli görünecek şekilde kullanmak cemal olur. Süslenmek, güzel görünerek başkasına üstünlük sağlamak için bedeninde, elbisesinde, eşyasında yapılan değişikliklere zinet denir. Bedenini, sıhhatini, şerefini, değerini korumak için ihtiyaç olunandan fazla şeylerdir. Erkeklerin her yerde, kadınların ise yabancı erkeklerin yanında zinet eşyası kullanmaları caiz değildir. Allahü Teala'nın her işi güzeldir. Ahlakı güzel olanları sever. Bu hadisi şerif kibr sahiplerinin diğer günah işleyenler gibi azapsız hemen cennete giremeyeceklerini bildirmektedir. Cennete girmeyenlerin gidecekleri yer cehennemdir. Çünkü ahirette bu ikisinden başka gidecek yer yoktur. Zerre kadar imanı olan cehennemde sonsuz kalmayacak, cennete gidecektir. Büyük günah işleyip de tövbe etmeyen, şefaate, affa kavuşmayan mümin, cehennemde günahlarının karşılığı olan azapları çektikten sonra çıkarılacak, cennete sokulacaktır. Cennete giren, cennetten hiç çıkmayacaktır. Hadis-i şerifte kibri ve hıyaneti ve kul borcu olmayan mümin hesapsız cennete girecektir ve kul hakkı müminin aybı kusurudur buyuruldu. Yanına başkasının oturmasını istememek ve hastalarla birlikte oturmamak, evinin işini yapmamak, evine lazım olan şeyleri satın alıp evine getirmemek ve kullanılmış elbisesini tekrar giymek istememek hep kibir alametidir iş başında iş elbisesi giymek istememek de böyledir. Hadis-i şerifte, nimete kavuşmuş olanlardan tevadu gösterenlere ve kendilerini kusurlu bilenlere ve helalden kazanıp hayırlı yerde sarf edenlere ve fıkıh bilgileriyle hikmeti yani tasavvufu birleştirenlere ve helale harama dikkat edenlere ve fakirlere merhamet edenlere ve işlerini Allah rızası için yapanlara ve huyu güzel olanlara ve kimseye kötülük yapmayanlara ve ilmiyle amel edenlere ve malının fazlasını dağıtıp lafının fazlasını saklayanlara müjdeler olsun buyuruldu.